Bu ne?
At.
At mı?
Evet at bak. At değil mi o? Şaha kalkmış.
Hah, geldi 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 geldi. Hadi.
Ne çabuk geldi. Otomatik mesajdır bu. Bu kadar sürede falan mı bakılır?
Ya dur C C. Hadi hayırlısıyla. Neyse halim çıksın falim.
Öyle değil o. Neyse falım çıksın halım.
Halım. Ee, olduğun yerden arkana bakacaksın. Üç vakte kadar mavili, beyazlı, sakallı biri girecek kapıdan. O senin hayatının aşkı olacak. Bir kere öpmek yetmez, bir daha öpeceksin. Albatros, Albatros'tan bahsediyor.
Ya ben ne dedim dedim işte ben sana dedim.
Ne dediniz, ne diyorsunuz arkadaşlar ya?
Ya üç vakte kadar diyor hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Yani Albatros'tan bahsediyor. Güliz, üç vakit nasıl bir vakit mesela? Üç hafta mı, üç ay mı, üç yıl mı mesela? Ben burada üç yıl bekleyecek miyim Albatros'u?
Hayır canım öyle bir şey değil. Bu kahvede tam e, zaman flu, net değil.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biz üç saatle başlayalım, artırarak devam ederiz.
Anlaştık.
Niye öyle anlaşamazsınız? Öyle bir şey yok. Üç saniyeyi niye göz ardı ediyoruz? Be- bak üç saniye geçti. Belki şimdi olacak ha? Onu niye göz ardı ettiniz ki?
Üç saniye çok az.
Sanem, Sanem bakar mısın? Mavili beyazlı sakallı. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Tesadüf olarak böyle şeyler olur. Evet, geldi mavili, sakallı, beyazlı gerçekten. Geçti, tesadüfe bak.
Hoş geldin. İyi sağ ol. Senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Olur tabii. Hah, mavili, sakallı, beyazlı birisi daha geliyor şu anda. Can Bey.
Can Bey geliyor.
Gelmişsin.
Geldim.
Gelmeyecektin.
Gideyim mi?
Gitmek istiyor musun?
Siz kalmamı mı istiyorsunuz?
Böyle uzayacak değil mi?
Evet.
Okey. Görüşürüz.
Görüşürüz Can Bey.
Abi.
Levent ne haber? Nasılsın? Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Sakal bırakmışsın, yakışmış.
Sen de sağlam spor yapmışsın ha.
Günaydın.
Ya buradan geçiyordum. Bizim şu işi planlayalım dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Yok mu Remide teyzem, gelmedi mi?
Tansiyonu çıkmış. Tutturdu Levent sen bu işle ilgilen. Ya diyorum anne işim gücüm var. Kardeşlerim ilgilensin. Ya. İlla bana güveniyor işte.
Ya bölüyorum ben. Ee, benim içeri gitmem lazım. Size iyi sohbetler, tamam?
Eyvallah.
Bekliyorum.
Tamam.
Hadi.
Can bir şey söyleyeceğim. Şu kız kim?
Hangi kız, o kız mı?
Hı hı.
Neden?
Bana gülümsüyor da.
Sana mı geliyor?
Hı hı.
Neyse biz odaya gidelim.